Merhabalar. Ben bugün Kalk Bir Dopamin Demle ile geldim. Serkan Karaismailoğlu ile Ali Karaismailoğlu'nun kaleminden çıkmış. Ben zaten Serkan Karaismailoğlu'nu çok seviyorum. Hem yakından takip ediyorum sosyal medya aracılığıyla hem de Pimater serisine bayılmıştım. Olasılıksızdan alacağımız zevkten daha fazla zevk aldığımı söyleyebilirim. O yüzden bu kitabı da çok zevkle okudum. Ve hatta şöyle bugün dedim ki böyle kitabı anlatmak gibi değil de böyle kitaba dair sohbet etmek gibi oturdum buraya. Çünkü eğer bir okuma grubunuz varsa kesinlikle okunup, birlikte okunup üzerine sohbet edilebilecek bir kitap ya da böyle bir arkadaşınız varsa aynı anda birlikte kitap okuyalım diyorsanız bu kitap tam öyle bir kitap. Böyle okuyup üzerine sohbet etmek, ya bak şurada da şu vardı falan, bunu da hayatıma böyle geçirebilirim gibi. Çünkü bize dair, bizim yürüdüğümüz yollara dair, hayata tutunma şekillerimize dair çok güzel anekdotlar var içinde. Hatta şöyle oldu. Ben dedim ki ah ben bunu biliyordum zaten ama yanlış biliyormuşum falan dediğim çok fazla nokta oldu. Ya da aa falan dediğim çok fazla nokta oldu. Hatta böyle minnacık bu konuda bir örnek vermek istiyorum. Çok da içeriğinden böyle içeriğini dökmeden bu nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü her okuduğum şey böyle bir anlatma heyecanıyla okudum. Dedim ki aa dur bak sana ne anlatacağım, aa dur bak sana ne anlatacağım kısmıyla okudum. Şöyle mesela diyor biz bir şey gerçekleştirmek istiyoruz. Bir proje hayal ettik, bir proje kurduk ve çok heyecanlıyız. Ben kitap yazma sürecinde öyle olmuştum. O kitabı yazarken 4 yıllık bir süreç ama ben birden böyle daha kitap basılmadan o heyecanımı paylaşmıştım. Ve şey oldu böyle. Sonra sekteye uğradı. O süreç uzadı. Orada da diyor ki yazar, işte siz bir hayal kurarsınız, bir proje üretirsiniz. Onun heyecanı çok yüksektir diyor. Dopamin seviyeniz çok yüksektedir. Ve o sizi gerçekleştirmek için, o hedefe koşturmak için yetecek bir seviyedir. Ama siz bütün o enerjinizi bunu paylaşmak için harcarsınız. Sonra enerjiniz gerçekleştirecek kadar kalmaz bu hayali. Sonra da dersiniz ki, deriz ki işte ay nazar değdi bak gördün mü enerjim düştü falan deriz. Aslında o bizimle alakalı. Yani bütün o enerjimizi, dopaminimizin hepsini biz anlatırken paylaştık, kullandık, bitirdik. Gerçekleştirecek enerjimiz kalmadı. Bu onunla alakalı dedi. Buradan çok etkilenmiştim mesela. Çok değişik gelmişti bana. Bir de şey var. Burası da çok böyle anlatmak istediğim, paylaşmak istediğim, böyle herkese durdurup böyle burayı anlatmak istediğim noktalardan bir tanesiydi. Diyor ki mesela çok ilginç gerçekten. Mesela bir şey var. İşte çok sevdiğiniz bir dizi var. Alt bölümü birden yayınlandı ve siz akşama gidince eve çok müsaitsiniz. Ev boş, işte sakinsiniz, yapacak işiniz yok falan. 6 bölümü de birden izleyebilirsiniz ve bunun için de çok heyecanlısınız, mutlusunuz. Sonra siz diyorsunuz ki ben bunun yanına çok güzel bir yemek yapayım. Bir de çok güzel yemek yiyeyim o arada izlerken ya da mısır patlatayım ya da işte yanıma çikolata alayım falan böyle.
Bunlar için de enerji harcarsınız diyor. Ama ikisi de size normal zamanlarda haz verecek şeyler. Çok güzel bir yemek de size haz verecek bir şey. Çok sevdiğiniz dizinin 6 bölümü de size haz verecek bir şey. Yani siz bunları ayrı ayrı yaptığınızda da aslında çok zevk alacaksınız ama birleştirmek ve hazzı artırmak istiyorsunuz ama öyle olmuyor. O zaman o ya yemek ya da dizi bir tık anlamını kaybediyor. Çünkü siz dopamin seviyeniz zaten yüksekteyken onu daha yükseğe taşımak istiyorsunuz ama o öyle olmuyor dedi. Ve hatta şey söyledi orada, örnek dedi. Mesela çok sevdiğiniz yemeği çok sevmediğiniz bir iş yaparken yiyin. Mesela izlemeniz gereken bir ders vardır onunla ya da işte bir belgesel izlemeniz gerekiyordur onunla yemeğinizi yiyin. Ya da diziyi izlerken sakince sadece ona odaklanın ve ondan zevk almaya çalışın gibi. Buralar bana çok şey geldi, böyle tanıdık yerlerden geldi. Çünkü hani sürekli şey var bende. İşte yürürken bile çok sevdiğim müziği dinleyeyim ya da çok sevdiğim bir podcast'i dinleyeyim. Aslında yürümeyi çok seviyorum. Ben bunu iş yaparken yapsam, mesela ütü yaparken dinlesem daha eğlenceli hal alacak. O yapmaktan hoşlanmadığım şey yapmaktan hoşlanacağım ana denk gelecek gibi. O yüzden şey böyle bana kitabı açtığımda, böyle okumaya başladığımda falan çok böyle ilgimi çeken ve üzerine konuşmak istediğim noktalar çıkınca çok heyecanlandım ve bunların bilimsel veriler olması daha şey böyle insanın dikkatini çeken, insanın odak noktasını toplayan gerçekler ve o yüzden de şey geldi bana, daha anlamlı okumak, daha anlamlı, üzerine konuşmak daha anlamlı geldi. Çok zevkle, çok eğlenerek okudum. Kesinlikle böyle üzerine daha daha konuşmak istediğim için kesinlikle bir podcast yayınlamak istiyorum. Çok sevdim, çok güzeldi. Kesinlikle okuyun. Ve şey böyle dilde çok hafif, çok rahat okunacak bir şekilde ilerlemiş. O yüzden böyle kitabı alıp ortak bir arkadaşınıza da hediye edip okuyabilirsiniz. Bana da çok sevdiğim ama çok sevdiğim birisi hediye etmişti. İyi okumalar.